Efendim? Kaçmayın denedim Ama Said'in adamları yakaladı bizi. Çıkamıyorum buradan. İyi misin peki? Ben iyiyim. Ama Dora iyi değil. Söyle bulsunlar nerede olduğumuzu. Alsınlar bizi buradan. Yardım et ne olur. Tamam. Tam ne olur sakin ol. Aldıracağım seni merak etme. Kadının nerede olduğunu bilmiyor. Demek ki benden sonra ev değiştirdiler. Olabilir. Konumuna da ulaşamıyoruz kadın. Siz Haptor'un evinden beni aradığınızda bir telefon numarası çıkmıştı. Şimdi artık o numara çıkmıyor. Haptor bütün telefonları değiştirmiş olabilir. İstihbaratla konuşmamız gerek. Haptor'un karısını o evden aldırmalıyız. Sen dosyayı hazırla. Ben çıkıyorum. Tamamdır. Hayırdır? Gönlümden koptu. Kopamaz mı? Kopar canım. Niye kopmasın? Bana mı? Sana tabii. Gece geç geliyorsun. Sabah da erkenden çıkıp gidiyorsun. Aç aç dolanma ortalarda. Güzelce yersin işte. Sağ ol. Korkut Ali Bey. O geçen gün olanlar. Hangi olanlar? Bak, sen çok zeki bir çocuksun. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Anlamadığın numarası yapma. Canan, yalan söylemişsin kıza. Tamam anlıyorum yani. Çalıştığın yeri söylemek istememiş olabilirsin evet. Ama kız buraya geldi, eve geldi. Yani, yani tam olarak kim bu kız? kız arkadaşın. Yok canım ne alakası var ya? Komiser o kız. Komiser mi? Hı. Hmm. Hani stadyumda beraber çalışıyordunuz? Anneciğim ben stadyumda mı çalışıyorum? Aa. Bu da doğru söylemiyor. E? Ee? işte... E, ya anne. Bu seferlik olmaz mı? köşe katmaca oynayacak. Çok güzel bir kız bulmuşsun Korkut Ali. Valla sonunuz hayır olsun. Evet. Nasıl bir hayır olsun? Ne bileyim yani. <laughs> İki deli bir ipte de hop hop zıplarsınız artık. <laughs> Al şunu ye de. Git artık. Dedem nerede? Deden. <laughs> Deden. Neden de aslında senden bir 10-15 dakika önce gelmişti gece. Ya ben yattım diye siz beni oyunu sanıyorsunuz ama... ...bu evde herkes başını yastığa koyana kadar benim gözlerim açık. Herkes bu evde akıllı olacak o zaman. Ha? ha? Yurt kuralları gelsin. 12'den sonra almak hepsi <gülüyor> <gülüyor> o zaman hep dışarıda kalırsınız. <laughs> <laughs> Yanak ver bana. Al. Seni çok seviyorum. Ben de. Bana bak, geç kalma gece. Balkanlara gitmeni istiyorum Zabka. Oradaki çalışma arkadaşlarımıza bu mektubu ver. Tamamdır efendim. Şirketlerin başında dur. Bir bak bakalım. Ne durumlar? Tamam. tamam. Alo. Neredesin? Tamam. Ayrılma bir yere geliyorum. Ay, uyandım bu koca adam. Uyandım, uyandım. <laughs> ne oldu abi böyle? Ne olsun Ezgi? Im? Bela Kemal abini buldu yine. Operasyona katılan bir ekip varmış. Başkan aradı. Ekibe katıl dedi. Katıldım. Lakin soysuzlar bir anda saldırdı. Muhbir ikili oynuyormuş. Onu soracağım ben o operi. Boş ver, yorma kendini. Çok kalabalık burası. Dinlensin hasta. Zaten yarına taburcu olacak. Bol bol konuşursunuz. Tamam. Ya onlar kalabalık yapar mı be? İyi ki geldiniz özlemişim ha. Abi, hemşire hanım haklı. Biz fazla seni yormayalım. Zaten bol bol konuşuruz. Ya kurban olurum size. Eşim birazdan burada olacak. Bir şeye ihtiyacın olursa bana ulaş. Kimsenin burada olduğundan haberi yok. Durumun hassasiyetine göre organize ettik her şeyi. Nerede Meral'im? Geliyor, yolda. <laughs> Raporları okudum, söyleyeceğim şu. Gemi limana gir operasyon başlayacak ve kaçırılan kız sağ salim bulunacak. Tabii başkan, bulacağız. Cem ve Elif adama verilen telefon üzerinden sinyal takibi yapıyor zaten. Her an sonuç alabiliriz. Dün Ivan üzerinden Ali ile Haptor'un teması bizim için çok kıymetli. Evet mutlaka. Yazdığın raporu okudum. Açık açık yazmışsın. Yani Suriye'de olanları biliyorum. Haptoru ateş etmek nedir Yıldırım ya? fazla vurmuşsun. Bize sadece o lazım değil. Onun ipini tutanlar lazım. Finans kaynakları ne? Öbür adam kim? Görmüyor musun? Vatanımız üzerinde çok büyük oyunlar oynanıyor. Sadece büyük milletler büyük zaferler kazanabilir demiş Atatürk. Biz çok büyük bir milletiz. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Ama şimdi bizim büyük zaferlere ihtiyacımız var Bozok. Bu adamların hepsinin kökünü kazıyacağını bildiğim için seni göreve geri çağırdım. Yıldırım senin yaşadıklarını herhangi birinin kaldırması kolay değil. Hiçbir tanıdığım senin yerinde olmak istemez bunu biliyorum. Ama şunu unutma. Yaşadıklarına rağmen ayaktasın ve onun için güçlüsün. Ve onun için buradasın. Raptor ve adamlarını sağ istiyorum. Bu arada eğer kendine hakim olamayacaksan, duygularına gem vuramayacaksan görevden çekilebilirsin sana çok ihtiyacım olmasına rağmen seni görevden almak mecburiyetinde beni bırakma. Şimdi gelecek kişi çok önemli. Onunla ilgilenelim.